Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve enhikni bis salihin. Güzel ahlakı elde etmenin yolları neler idi? Güzel ahlakın hakikati neler idi? Geçtiğimiz derslerde bundan bahsettik. Çocuk terbiyesi nasıl olması, çocuk yetiştirmek ve edeplendirmenin yöntemi nasıl olmalı? Bundan bahsetti ve artık bu konunun sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Mücahede yolunda müridin hallerinden bahsedecek inşallah. Kişinin Cenab-ı Hakk'a ulaşamamasının sebebi doğru bir yolda ilerlememesindendir. Yolda ilerleyememesi talep etmediğinden, talep etmemesi bilmediğinden ve imanın kemal noktada olmamasındandır. Cenab-ı Hakk'a ulaşamıyor. Neden ulaşamıyor? Çünkü talep etmiyor. Öyle bir gayesi yok. Öyle bir amacı yok. Allah'a ulaşmak, Allah'a vasıl olmak gibi bir gayesi yok. Peki bu gaye neden onda yok? Çünkü bilmiyor. Allahu Teala'yı tanımıyor. Allahu Teala'yı tanısa ona kavuşmak isteyecek, ona ulaşmak isteyecek, onun rızasını kazanmak isteyecek. Bunun için mücadele, bunun için mücadele edecek. Ama Allahu Teala'yı tanımadığından dolayı Allahu Teala'yı talep etmiyor. Allah'ın rızasını talep etmiyor. Tanıdığı insanlara ulaşmak için bir mücadelesi var. Onları görmek için, onunla konuşmak için, onunla bir iletişim kurabilmek için mücadele ediyor. Neden? Çünkü tanıyor, ona bir hayranlığı var. Ama Allahu Teala tanımadığından dolayı talep etmiyor. Bunun da sebebi imanın kemal noktada olmamasındandır. Dünyanın hüzün yurdu ve birkaç günlük olduğunu bilen, ahiretin ise temiz ve ebedi olduğunun farkında olan kimsenin kalbinde kendiliğinden ahiret azığının talebi meydana gelir. Dünyanın geçici olduğunu biliyor. Ahiretin temiz ve ebedi olduğunun da farkında olan bu kişi için, yani ahiretin ebedi olduğunun farkında olan kimsenin kalbinde ahiret azığı hazırlama isteği kendiliğinden doğar. Artık o ahiret için bir hazırlık yapar. Neden? Çünkü dünyanın geçici olduğunu biliyor, ahiretin ebedi olduğunu biliyor ve ölüm muhakkak, kaçınılmaz. Öleceğini biliyor, kabre gireceğini biliyor, hesaba çekileceğini biliyor. O zaman ahiret azığı hazırlama isteği kendiliğinden onun kalbinde doğması gerekiyor. Eğer doğmuyorsa, öleceğini bildiği halde, kabre gireceğini bildiği halde, hesaba çekileceğini bildiği halde kendine ahiret azığı hazırlamıyorsa, Nedendir bunun sebebi? Büyük bir gaflet içerisindedir. Ve büyük, derin bir gaflet içerisindedir. Büyük bir gaflet uykusundandır. O yüzden hazırlamıyordur. Yoksa öleceğini bildiği halde, hesaba çekileceğini bildiği halde, kabre gireceğini bildiği halde, ahiretin ebedi olduğunu bildiği halde, günahkarlara Allahu Teala'nın azap edeceğini, mücrimlere Allahu Teala'nın azap edeceğini bildiği halde eğer bir insan ahiret hazırlamıyorsa bu insan derin bir gaflet içerisindedir. Hakir bir şeyi kıymetli olana değişmenin zor olmadığını kavrar. Dünyanın geçici olduğunu bilir ve kıymetli olanın ahiret olduğunu bilir. Bununla değişmek zor değildir aslında. Ebedi olanı alıp geçici olanı vermek zor değildir. Nitekim yarın altın bir testiyi elde etmek için bugün toprak testiden vazgeçmek güç değildir. O halde bütün sıkıntıların sebebi iman zayıflığıdır. İman zayıflığının sebebi de din yolunun delili ve rehberi olan takva sahibi alimlerin azalmasındandır. Böyle kimseler oldukça az bulunur. Rehber ve delil olmayınca yol boş kalır. İnsanlar kendi saadetlerinden mahrum olurlar. İşte bugün maalesef yol gösterici, takva sahibi, gerçekten alim, gerçekten alim, hakiki alim azalınca ne oluyor? Yol gösterenler azalıyor. O zaman insanlar kendi saadetlerinden mahrum kalıyorlar. Bugün alimlerin pek çoğunun kalbinde dünya sevgisi yer etmiştir. Onlar dünyayı talep edince halkı bu alemden ahiret yurduna nasıl davet edebilirler? Dünya yolu ahiret yolunun tersinedir. Doğu ile batı gibidirler. Bunlardan hangisine yakın olunursa diğerinden uzaklaşılır. Kişi de kendi iradesiyle Cenab-ı Hakk'a kavuşma isteği meydana gelince haklarında Estağfirullah ve men eradel ahirete ve sa'a leha sa'yaha ve huve mu'minun fe ulaike kâne sa'yuhum meşkura. Kim de ahireti diler ve bir mümin olarak yaraşır bir çaba ile çalışırsa işte bunların çalışmaları makbuldür. Buyurulanlardan olur. Burada ona yaraşır bir çaba ile çalışırsa da maksadın ne olduğunu bilmek gerekir. O çaba sırat-ı mustakimde ilerlemektir. Yani kimin derdi, gayesi ahiret ise, Allah'a kavuşmak ise ona kavuşmak için yaraşır bir çalışmaya çaba sağlaması, çaba sarf etmesi gerekir. Gerçekten sırat-ı müstakim üzere bir yol izlemesi gerekir. Mücadele etmesi gerekir, gayret etmesi gerekir.
Müridin ilk olarak başlangıçtaki şartları yerine getirmesi gerekir. Sonra bunlara sıkıca tutunmalı, ardından da bunların etrafını surlarla çevirip sığınılacak bir kale haline getirmelidir. İlk olarak kişi kendisiyle Cenab-ı Hak arasındaki perdeleri kaldırmalıdır. Bu sayede Allahu Teala'nın haklarında ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe agşeynahum fehum la yubsirun. Önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik de onları kapattık. Artık göremezler buyurduğu kimselerden olmaz. Perde dört türlüdür. Cenab-ı Hak ile insan arasında dört türlü perde vardır. İşte bu perdelerin kaldırılması lazım aradan. Nelerdir bunlar? Mal, makam, taklit ve günahtır. Malın perde olması kişinin kalbini meşgul etmesindendir. Oysa kalbi masivadan temizlemeden ilerleme yapılamaz. O halde kalbi meşgul etmeyecek olan malın ihtiyaç kadarından fazlasını aradan kaldırmalıdır. Kişinin hiçbir şey olmayıp başkalarının ihtiyacını karşılıyorsa onun yol kat etmesi daha hızlı olur. Makam perdesinden sıyrılmak bundan kaçmakla olur. Kişi belki insanların kendisini tanımadığı bir yere gitmelidir. Eğer meşhur olursa her zaman insanlarla ve halkın ikbal lezzeti ile meşgul olur. Yani insan tanınır, şöhret bulur, makam elde eder. Artık halkın iltifatıyla meşgul olur. Halktan lezzet alan kimse ise Cenab-ı Hakk'a kavuşamaz. Taklidin perde olması. Kişinin bir kimsenin mezhebini taassup ile tutup onun mücadele üzerine olan sözlerini dinlemesidir. Böyle olunca kalbinde bundan başka bir şey kalmaz. Bunları unutup La ilahe illallah sözünün manasına iman etmeli. Bunun tahkikine talip olmalıdır. Onun tahkiki Allahu Teala'nın dışında ilah edinilen her şeyi kalpten söküp atmaktır. Kendisine hevanın galip geldiği kimse hevasını mabut edinmiş demektir. Bunun böyle olduğu anlaşılınca işlerin keşfini mücadelede değil mücahedede aramalıdır. Günah perdesi, dördüncü perde. Bu oldukça kalın bir perdedir. Günah işlemekte ısrar eden kimsenin kalbi kararır. Günah siyah bir nokta bırakır kalpte. Her günah siyah bir nokta. Her günah siyah bir nokta. Ne olur? Kalp kapkara hale gelir. Simsiyah olur. Artık etkilenmez bir hal alır. Katılaştı artık. Hissetmiyor artık. Sadece kendi menfaatini düşünür. Artık ilahi hakikatleri göremez hale gelir. Rabbimiz Azze ve Celle ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Başlardaki göz kör olmaz. Kalpler kör olur. Kalpler kör olunca baştaki gözün görmesi bir anlam ifade etmez. Çünkü hakikati göremez. Kalp kararırsa kalp göremez. Kalp görmeyince baştaki gözün görmesi de bir mana ifade etmez.
Günah o yüzden çok kalın bir perdedir. <clears throat> Böyle olunca ilahi tecelliler kendisinde nasıl görünür? Özellikle haram yememeye dikkat etmelidir. Helal yemeğin kalp nuruna yaptığı etki kadar başka bir şeyin tesiri olmaz. Helal yemeğin kalp nuruna yaptığı etki kadar başka bir şeyin tesiri olmaz. O kadar etkili helal lokma. İşin aslı haram lokmadan sakınmak ve helal azıktan başkasını yememektir. Din ve şeriat sırlarının kendisine açılmasını isteyen kimse önce şeriatın zahirini tüm muamelelerinde yerine getirmelidir. Din ve şeriat sırlarının kendisine açılmasını isteyen kimsenin yapacağı ilk iş nedir? Şeriatın zahiri muamelelerini yerine getirecek. Yani bu hükümleri öğrenecek ve güzelce uygulayacak. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmek isteyen birinin önce Arapça öğrenmesi için. Bu şartları yerine getiren kimsenin hali abdest alıp namaz kılmaya hazır olan kimseye benzer. Artık ona tabi olacağı bir imam gerekir. Bu da mürşittir. Mürşit olmadan yolla yürümek doğru olmaz. Zira yol kapalıdır. Şeytanın yolları hak yolu ile karışmıştır. Hak yol birdir. Batıl yollar ise binlercedir. Hal böyleyken yola delilsiz çıkmak nasıl mümkün olur? Kişi bir mürşit bulunca artık onun işlerini ona bırakmalı. Bütün işlerini ona bırakmalı. Kendi tasarrufunu terk etmelidir. Mürit, üstadın hatasındaki menfaatin kendi doğrusundaki menfaatten daha çok olduğunu bilmelidir. Mürşidinden anlayamayacağı bir şey duyduğunda aklına Hz. Musa ve Hz. Hızır'ın aleyhisselam kıssasını getirmelidir. Bu kıssa mürşit ve mürid içindir. Çünkü mürşitler öyle şeyler bilirler ki bunlar akıl ile anlaşılamaz. Calinus döneminde, Calinus kimdir? Ünlü Grek tabip ve filozoftur. Asıl adı Galenos olup bu isim İslami literatürde Calinus şeklinde şöhret bulmuştur. Calinus döneminde bir kimsenin sağ elinin bir parmağı ağrımaya başladı. Eksik bilgili tabipler onun parmağına ilaç sürdüler. Fakat hiçbir faydası olmadı. Calinus ise o adamın sol omzuna ilaç sürdü. Bunu görenler, bu ne ahmaklıktır. Ağrı burada, parmağın ucunda. Adam omuza ilaç sürüyor. Ağrının olduğu yere sürmüyor. Fakat o adamın parmağı iyileşti. Bunun sebebi Calinus'un sinirlerin aslında bir bozukluk olduğunu anlamasıdır. Sinirlerin beyinden gele ve arkadan geldiğini, sağdan gelenin sola, soldan gelenin de sağa gittiğini anlamış olmasıdır. Yani hastalığın temeli burada olduğunu anlıyor, oraya ilaç sürüyor ama parmak iyileşiyor. İşin hakikatini bilmeyen yaptığını yanlış sanıyor.
Bu hikayeyi anlatmaktan maksadımız müridin kalbinde hiçbir tasarrufun bulunmaması gerektiğini bilmektir. Ebu Ali el-Fermadi'nin Kuddise Sırruh şöyle dediğini işittim. Bir defasında mürşidim Ebu'l-Kasım el-Cürcani'ye gördüğüm bir rüyayı anlattım. Bana kızdı ve bir ay benimle konuşmadı. Bunun sebebini bir türlü anlayamıyordum. Sonunda bana dedi ki, gördüğün rüyada bana bir konu hakkında niçin diye sorduğunu söyledin. Eğer kalbinde niçine yer olmasaydı rüyanda bu söz diline gelmezdi. Yani mürit rüyasında mürşidine niçin diyor. Rüyayı da mürşidine anlatıyor. Mürşidi bir ay konuşmuyor onunla. Niye konuşmuyor? Rüyanda bana niçin diye sordun. Demek ki niçin senin kalbinde var ki rüyana yansıdı diyor. O halde mürit işlerini mürşidine bırakınca mürşidi ilk olarak onu afetlerin uğrayamayacağı bir kalede muhafaza eder. Bu kalenin dört duvarı vardır. Halvet, suskunluk, açlık, uykusuzluk. Açlık şeytanın yolunu keser. Az uyumak kalbi aydınlık kılar. Suskunluk kalpten dağınık sözleri atar ve halvet halkın zulmetinden korur. Böylece gözü ve kulağı bağlanmış olur. Sehel bin Abdullah et-Tüsteri rahmetullahi aleyh demiştir ki, abdal denilen veliler uzlet, açlık, suskunluk ve uykusuzlukla abdal olmuşlardır. Kişi harici ve boş meşgalelerden kurtulunca yolda yürümeye başlar. Yolun başlangıcı geçitleri aşmaktır. Geçitler kalpteki kötü sıfatlardır. Bunlar kaçınılması gereken işlerin kökleridir. Mal, makam, güzel yemek, kibir, riya ve bunun gibi şeylerin sevgisi gibi. Bunlardan kurtulunca meşguliyetin esası kalpten sökülüp atılmış olur ve kalp boşalır ki kalp bunlarla meşgul olursa o kalpte güzel ahlak meydana gelmez. Makam sevgisiyle, mal sevgisiyle, güzel yemek yemek kaygısıyla, kibirle, riyayla dolu olursa bu kalpten güzel ahlak zuhur etmez. Kibir karışır, riya karışır, ucup karışır, haset karışır ve o kalpte kötü ahlaklar kök salar. O zaman bu meşguliyetlerden kalbi boşaltmak lazım. Makam sevgisinden, mevki sevgisinden, güzel yemek derdinden, kibirden, riyadan, hasetten bu kalbi boşaltmak lazım. Bazen kişinin kalbi bütün bunlardan arınır fakat bir tanesine tutunabilir. Bu da mürşidin doğru bulacağı ve uygun göreceği bir yolla kökünden kazınır. Bu kişinin haline göre değişir. Toprağı temizledikten sonra sıra tohum ekmeye gelir. Tohum Cenab-ı Hakk'ı zikretmektir. Kişi masivadan sıyrılınca zaviyeye oturup dil ve kalp ile devamlı Allah Allah demelidir. Sonra dil susar, kalp söylemeye başlar. Ardından kalp de söylemeyi bırakır ve kelimenin manası kalbi kuşatır. O manada harf yoktur. Arapça, Farsça, Türkçe yoktur.
Kalple konuşmak da sözdür ve söz bu tohumun kılıfı, kabuğudur. O halde o mananın kalpte mütemekkin olması, yani sağlam bir şekilde yerleşmesi, onu kaplaması ve kuşatması gerekir. Öyle ki kişi artık tekellüfsüz şekilde kalbini, yani zorlamaksızın kalbini Allahu Teala'ya yöneltir. Hatta öyle bir aşık olur ki kalbini zorlamayla bile ondan ayıramaz hale gelir. Yani kalp ona neyi sevdirirsen ona bağlanıyor. Neyin muhabbetini ona alıştırırsan ona muhabbet besliyor ve o muhabbet onu kuşatıyor. Bütün kalbi kuşatıyor. Ve ondan gayrisiyle meşgul olmak istemiyor. Eğer kalbe dünyayı sevdirirsen, kalp ona bir muhabbet besliyor ve dünyadan gayrisiyle muhabbet kurmak istemiyor. İlgilenmiyor, alakadar olmuyor. Sadece dünyayla alakadar oluyor. Onunla ilgileniyor. Çünkü onu sevdi, ona muhabbet besliyor. O yüzden kalbi o dünya sevgisinden boşaltmalı. Allahu Teala'nın muhabbetini kalbe yerleştirmeli. Öyle bir hale gelir ki kalp Allah'tan başka bir şeyle meşgul olmak istemez. Sadece onunla meşgul olur. Ama maalesef bugün kalpleri Allah'a yöneltmek zor oluyor. Neden? Çünkü kalpte çok farklı muhabbetler var. Çok farklı sevgiler var. Böyle olunca da muhabbetullah o kalbe girmiyor. Maalesef ilgisini dahi çekmiyor. O halde, Şibli rahmetullahi aleyh manevi terbiyesine giren Husri'ye demiştir ki, eğer bana geldiğin cumadan diğer cumaya kadar kalbinle iradeli ve arzulu olarak Allahu Teala'dan başka bir şey hatırlasan yanıma gelmen haramdır. O halde kişi kalbini dünyaya ait vesvese ve dikenlerden temizler ve batınına bu tohumu ekerse iradeyle ilgili hiçbir şey kalmaz. İhtiyar buraya kadardır. Yani tercih buraya kadardır. Bundan sonra yaşayacak olanı, ortaya çıkacak şeyi beklemelidir. Genellikle bu tohum zayi olmaz. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Estağfirullah. Men kana yuridu harsel ahireti nezid lehu fi harsi ve men kana yuridu harsed dünya nu'tihi minha ve ma lehu fil ahireti min nasib. Kim ahiret kazancını istiyorsa onun kazancını arttırırız. Kim de dünya karını istiyorsa ona da dünyadan bir şeyler veririz. Fakat onun ahirette bir nasibi olmaz. Kim ahireti arzu ediyorsa ona ahireti veririz. Ahiret kazancını arttırırız. O bir amel yapar. Biz onunla çarparız. Yüzle çarparız. Rabbimiz Azze ve Celle fazlasıyla verir. Ama kim de dünyayı istiyorsa, kimin de arzusu dünya ise o da dünyayı elde eder. Fakat ahirette nasibi olmaz. Öyle buyuruyor bir Allah dostu.
Derdi ahiret olanların dünyadan mahrum olduğunu hiç görmedim. Allah-u Teala onları dünyadan mahrum etmedi. Onlar helal dairede dünyanın nasiplerini aldılar. Dünya onların peşinde koştu. Ama derdi dünya olanların ahirette nasip almadığını çok gördüm. Bak, hiçbir kârı yok. Derdin dünya ama ahireti elde edemiyorsun. Derdin ahiret ama dünya zaten senin arkandan geliyor. Bu noktada müritlerin halleri farklı farklıdır. Bazısına bu kelimenin manası hususunda sorular belirir ve karşısına batıl hayaller çıkar. Bazısı bundan kurtulur. Meleklerin cevherleri ve peygamberlerin ruhları ona rüya alemindeki gibi güzel suretlerde görünür. Hatta gözü açıkken bile onları görür. Bundan başka haller de vardır. Fakat anlatması uzun sürer. Bunları zikretmenin faydası da yoktur. Zira bu yol gitmekle, ilerlemekle bilinir. Konuşmakla, anlatmakla değil. Hani mellem yazuk bilmez yazık demiş. Yarı Arapça yarı Türkçe. Tatmayan bilmez. Herkese başka şeyler görünür. Yola çıkacak kimsenin hiçbir şey işitmemesi daha evladır. Çünkü kalp işittiklerini beklemekle meşgul olur ve bu da ona perde haline gelir. İlmin tasarrufunda olan yolculuk buraya kadardır. Anlatmamızda maksat bunlara inanılmasıdır. Çünkü bazı alimler bunlara münkir olur ve geçmişte adet olarak öğrendiklerinin dışındakilere inanmazlar. Bu konu tamamlanmış oldu. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.